Yeniden hepinize merhaba. Arkadaşlar, kışkırtma videolarının gelmesini istiyor musunuz diye sorduğumda daha yeni çektik o videoyu da. Yaklaşık bir 10 dakika falan geçti. Bu sefer de Burak'a kışkırtma yapıyoruz. Yanında Cavit var. Hala acıyormuş.
Arkadaşlar. Bu ne?
Şarkı çalıyor.
Arkadaşlar siz
Neyse arkadaşlar, ben bir söyleyeyim.
abi videoyu durdurma, asansörümüzü bir duysunlar.
Evet.
Asansörümüzü komple göster arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ekmek almaya gittiler sonsuz bölge.
Diğer asansör. Göster için içinde.
Ay gösterdim ben zaten.
Ben arkadaşlar beni de göstersen Toki yazıyor. <laughs> Kendisi. Bak gördünüz 5. kata çıkacağız ama kapı açılıyor diyor.
Oha. Kapı birde açıldı. Neden? Ha, daha çıkıyormuş lan. Durdu zannettim.
Ben bu asansörden çok kalmam var.
Arkadaşlar böyle.
Telefonun markası ne abi?
Bilmiyorum.
Galaxy I Kore mi?
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar şimdi merdivenden çıksan iyi olur dedik.
Redmi Note mu?
Şimdi gel abi merdivene yerleştirelim. Merdivenden çık dedik. Kışkırtma falan mı yapacaksınız dedi. Biz de yok dedik.
Abi.
Buyur abla.
Buyur abla.
Hani Burak?
Burak bakkala gitti.
Burak bakkala gitti.
Niye kalkmaz? Baba saati geldi onun.
Tamam biz bir dakika bir şey yapacağız.
Bir dakika.
Abi ışığı yak.
Yaktım abi.
Arkadaşlar buraya koyuyoruz. Evet. Tam buradan çıkarken.
Kapı bende.
Abi kapıyı kapat.
Abi. Kapıyı kapat, sen oraya bak. Bura bende.
Abi arkadaşlar sen oraya telefonu.
Taha. Asansörler Taha'da. Asansör 5'ten geliyorsa bana haber ver. Işık kapandı arkadaşlar. Taha bana haber ver.
Ne konuşuyorsun oğlum boş boş?
Ha?
Ne konuşuyor?
İşte konuşuyor.
Sohbet et, canlar sıkılmasın.
Bir şey diyeceğim de abi arkadaşlar ben Taha bir şey.
Neyse arkadaşlar. Sanırım geliyorlar. Gel gir gir gir.
Lan karanlık kaldı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Burak ne biçim korktu.
Gördüğünüz gibi.
<laughs> Arkadaşlar korkmaktan ne yapıyor?
Fazla korkmadı aslında ama olsun. Cavit korkutmadı, ben korkuttum.
Asansör 9'dan geliyor.
Kamerayı gördün mü lan?
Asansör 9'dan geliyor. Ben çıkacağım babamsa. Baba.
Baban değil.
Abi abi.
Neyse arkadaşlar. Bu da böyle bir kışkırtmaydı. Bir sonraki video muhtemelen bana kışkırtma yaparlar.
Arkadaşlar bakın.
Biz Taha yaparız.
Bunlar bana yaptılar ya. Arkadaşlar.
Abi bir sonraki videoda bence siz bana yapın. Ben ama yemem.
Hadi görüşürüz.
Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bu tür yine kışkırtma videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.